Bugün sabah arılığımıza geldiğimizde iki tane oğul olduğunu gördük. Yan yana. Büyük bir ihtimalle ikisinde de ana var. Ayrı ayrı sarmışlar. Şimdi bir tanesini elimle almaya çalışacağım. Telefonu şöyle bırakıyorum. Sonradan alacağım telefonu. Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum şu an. Şuradaki bir elimle kovanı tutmaya çalışıyorum. Alamadım. Şöyle bıraktım. Evet. Bakın şöyle. Bunu kapatıyorum. Körüğümüz maalesef körüğümüz uzakta kaldığı için ne yapıyorsun ki? Bunu alıp gelmem lazım arkadaşlar. Bir saniye bekletiyorum. Birini aldık. Evet arkadaşlar. Hala yoğunluk burada devam ediyor. Ananın kokusu var çünkü. Burayı dağıtmam lazım. Diğerini nasıl alacağımı bilmiyorum. Çünkü çam sallanacak gibi değil. Eğilir mi acaba diye düşünüyorum. Bakalım ama onu da telefonda çekemeyeceğim, özür dilerim. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, oğul almaya çalıştım. Ama maalesef yarısı girdi kovana, yarısı orada duruyor. Halen anayı gördüm, bir tane ana var ama ikinci ana mı bilmiyorum. Yakalamam lazım ama göremiyorum şimdi. Kapattılar. Şöyle bir yöntem uyguladım ben de. Fazla bir çıta koydum ama buna gelirlerse diye. Kalanı almam lazım çünkü. Çam ağacı da hep yanaşılmıyor pek fazla. Şimdilik kapatacağım. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tekrar ana aldım iki tane ama hala kovanda girmek de istemiyorlar pek fazla. Şimdi içerisini göstereceğim kovanın. Şöyle bakın, hep çam ağaçları döküldü. Maalesef birazdan bunları temizleyeceğim.
Hatta şimdi temizleyebilirim. Fazla bir arı kalmadı şurada. Evet. Evet, şunu kapatalım, biraz sakinleşsin. Ondan sonra diğer kovana bakalım. Nasıl oldu da bakalım. İşte o toparlanmaya başlamış. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Hala toparlanıyor bakın. Ağaçta tekrar büyük bir ihtimalle ananın kokusu ya da ana var tekrar. Çünkü birkaç tane ana çıkıyor onunla beraber. Onlar kendileri seçip bir tanesini bırakıyorlar.